Sayın Başkanım, Mali Genel Kurul sonrası gerçi gereken açıklamaları yaptınız ama bu konuyla ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Buradan üyelere ya da Galatasaraylılara söylemek istediğiniz bir şey.
Yani şu anda söyleyecek bir şey yok. Galatasaray Genel Kurulu bir karar verdi. Galatasaray'ı asıl amacımız Galatasaray'ın zor bir dönem geçiriyor. Dolayısıyla buradan en kuvvetli şekilde Galatasaray'ı çıkarmak çok önemli. Burada da üzerimize düşen ne görev varsa görevimizin son gününe kadar her zaman söylediğim üzere yapmaya devam edeceğiz.
Başkanım, bazı haberler çıktı. Seçim sonrası sizin ibra kararının kaldırılması için mahkemeye gideceğiniz şeklinde ama bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bunlarla ilgili bir seçimi, yani burada alınan kararın gereği olan seçim açıklamasını yaptık. Diğer konular bence hiç tartışılmaya bile gerek yok. Burada önemli olan Galatasaray Genel Kurulu'nun vermiş olduğu kararın gereğini yapmış olmak ve Galatasaray'ın önünü açmış olmak. Bundan sonra da Galatasaray için umarım çok hayırlı şeyler olur. Biz Galatasaraylıyız. Onu hep söylemiştim zaten. Galatasaray için çalışmaya, Galatasaray için endişelenmeye, Galatasaray başarılı olduğu zaman sevinmeye her Galatasaray gibi devam edeceğiz.